Mustafa Seven'i ara.
Did you mean stay away to heaven?
Zamazingo'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Sayın Canikligil.
Merhaba Mustafa.
Merhaba, hoş geldiniz. Hemen ürünlerimizle başlıyoruz. Yine birbirinden inanılmaz ürünlerimiz var bu bölümde. İlk ürünümüz Tesla'nın Optimus projesine dahil olan Tesla Bot.
Bunu ben görmemiştim. Heyecanla bekliyorum. Buyurun Mustafa.
Robot işte. Bununla ilgili söyleyecek çok az şey var çünkü yıllar önce Cem Yılmaz bütün esprileri yaptı.
Robot almaya çok sıcak bakıyorum. Özellikle Doğu'yla tanıştıktan sonra bu ihtiyacım daha da depreşti.
Lansmanında şu dendi. Korkmayın bir kere, çok hızlı değil, çok güçlü değil. Yani sizi yakalayıp yiyemez. Sadece diyor ki biz bunu tehlikeli işler için, tekrarlayan ve sıkıcı işler için yaptık diyor.
Tamam, Doğu'nun işleri.
Ondan sonra diyorlar ki bu böyle mi kalacak peki, başka şeyler yapılmayacak mı? Ya ona bakarız diyor, başkaları da el atar diyor, işte bu böyle ama belli ki geliyor artık. Yani 1.70-1.72 gibi bir boy yüksekliği var.
İyi, benden kısa, sevindirici.
Şey enteresan, 56 kilo, biraz hafif geldi.
Kolay taşınabilir o zaman.
Evet, dediği gibi hızlı değil, saatte 5 mil gidiyor.
Peki kaç yakıyormuş Mustafa? <laughs> Türkiye'de hasta olduğum sorudur bu ya.
Ya <laughs> bir de ben
Araba satarsın, bir takım herifler var böyle. Kilometrede kaç yakıyor?
ne kadar...
Bilmiyorum diyorum ya. Bilmiyorum abi, ne yani?
<laughs>
Ne yapacaksın ya? Arabaya bineceksin işte ya.
Ya ben Çanakkale'ye gidiyorum, bir depo benzin bitiyor diyorum. 3'te 1 yaklaşık bir taşıma kapasitesi var. Yani işte 56 kiloysa 3'te 1'i 18 kilo kadar bir taşıma kapasitesi var.
Ha. Çok azmış ya.
Ama yerden kaldırıp koyma işlemini yapması neredeyse kilosu kadar kaldırıyor.
Diyor kalıyor.
Bırakıyor. Piyano black bir <laughs> kafa yapısı var. Dizayn enteresan. Cinsiyetsiz bir işlevsiz meme o yüzden.
Memeleri yok. Tenasül uzvu da yok gibi görünüyor.
Ya şurada bir teknoloji konuşacağız. Tenasül menasül. Obje olarak çok arzu nesnesi bence. Boyu insan boyuna yakın.
Bakın düşünsene şurada 5 tane olsa bunlardan.
Şimdi senin nereye geleceğim belli. Ben hızlıca bir bilgilerini vereyim de. Üzerinde kameralar var. Bir sürü şeyi proses ediyor. Şudur budur. İşte elleri insan elinin hizasında.
Human level hand.
Zaten konuşuluyordu. Bu yüzyıl bitmeden bu işler olacak deniyordu. Fakat bu kadar hızlı olmasını kimse beklemiyordu. Muhtemelen bu abimiz de önümüzdeki sene prototipini yapacağım diyor ama muhtemelen yetişmez. Onun 3-5 senesi vardır ama konu o değil, geliyor. Cem Yılmaz'ın esprisini yaptığı şey geliyor. Türkiye'ye bence biraz daha geç gelir.
Ben bu robotlarda en çok neyi sevdim biliyor musun Mustafa?
Neyi?
Yemek derdi yok. Ve yemek derdi deyince aklına ne gelir?
Yemek sepeti!
Bugünkü sponsorumuz yine Yemek Sepeti. Yemek Sepeti müthiş bir şey Mustafa.
Vallahi çok işime yarıyor.
Şimdi biliyorsun ben çocukları Yemek Sepeti'nden yüklüyordum. Özellikle Doğu'dan çok şikayetçiyim. Çok yüklemek gerekiyor. <laughs> Robot ne kadar yiyor?
3 wattlık elektrik yiyor. Yemek sepetinin nesini seviyorsun?
Her şeyini. Eskiden sarıydı onların rengi, ben çok severim.
Aslında iş yine robota bağlanıyor. Telefonda birisine adresimi vereyim ama işte sosunu az koyun, ekmeğini fazla koyun uzun uzun anlatmaktansa zaten bir ağız tadım var. Bir kere sipariş verirken notlara yazıyorum.
Ondan sonra siparişi tekrarla diyorum.
Otomatik olarak. Aynı zamanda indirimler var, indirim yağmurları var.
Öyle mi? Ondan haberim yok. <laughs> Abi yemek sepetiyle ilgili iki şey var. Bir, şu çatal, bıçak, kaşık biz burada kullanmıyoruz var diye. Özellikle bu doğa konusunda işte plastik bir şeyler gelmesin diye onu tıklamakta fayda var. İki, bağış opsiyonu var. Bu da çok kullanılmadığını gördüğüm bir opsiyon. Lütfen bunu da değerlendirin demek istiyorum.
Yeterince beslenemiyoruz. İstersen bir şey söyleyelim yemek olarak.
Ya aslında ben bugün biraz beslendim. Cilası olarak bir tatlı söylesek diyorum.
Her zaman varım.
Eyvallah. <laughs>
Mesela yemek sepeti gibi kurumlar için çok iyi olur. Kurye yerine bunlar da olabilir.
Bak bunu projekte edelim istiyorum. Çünkü bundan sonrası çok komik. Çekimde göstermişler işte markete gidiyor, onu oradan alıyor, koyuyor. En sonunda zaten şimdi de insansız kasalar var. Oralar çözülmüş durumda ama ya şimdi ben mahallede Mahmut abiye bakkala göndereceğim bunu diyelim ki. Diyeceğim ki işte iki tane ekmek, bir tane yum yum al gel bana diyeceğim. <laughs> Bakkala gidecek Mahmut abi diyecek işte köfte mi yapacağım, bayat ekmek mi olsun, taze mi ekmek olsun, bir yum yum kalmadı diyecek. Şimdi ben eğer sadece bakkala derdimi anlatacaksam FaceTime'da da ararım, konuşurum. Aldığı cevabı proses edip böyle kedi gibi kalmadan <laughs> ne yapacak? İşin o kısmıyla ilgileniyorum.
Bunun adı ne?
Irgat. Irgat 4 Pro. Gel deyince geliyor, git deyince gidiyor.
Konuşuyor mu?
Çok korkusuz yani ölüme göndersen gidiyor.
Bu tür robotlar yemek sepetinin işini keser mi acaba? Oğlum Sebastian gel buraya, git yarım kilo baklava al gel diyemiyor muyuz?
Oraya gelecek zaten belli ki. Asıl o işler için. Yani şimdi böyle motokuryeler var ya, uçarak kaçarak gidiyorlar ediyorlar. Ondan sonra bunlar artık gelecek, kapıyı çalacak. İyi günler diyecek. Zaten temassız teslim oluyor. Çünkü temas edemezsin bununla. Öyle bir olayın yok diye çıkacak.
Diye çıkacak.
Yemeğinizi alın diyecek.
Bayılırım ben ya böyle bir şey olursa. Hemen alırım yani.
Evet. Yemek sepeti bunun yatırımını yapar. Yani bu olmasa bile çıkıp da 1000 tane Tesla'dan Tesla bot almasa bile artık iş belli ki dronlara, şunlara bunlara geliyor olacak.
Evet, aslında bu format çok doğru olmayabilir. Mekanik zor bir şey ya bu arada. Kesinlikle inanmıyorum bunun 10 yılda olacağına.
Konuşmamız gereken Amerika ve Çin bence. Çin'in olayı nedir? Çin çok fazla insan var. Üretimi ucuza geliyor ve sen Amerika olarak istediğin kadar teknoloji üret, bir yerde adamlarla baş edemiyorsun.
Bir sürü Çinli yerine,
Şimdi düşünsene, evet, yani Çin çok fazla, çok kalabalık ve üretim gücünü, maliyetlerini düşürüyor. Dünyanın üretim çatısı falan. Amerika'da bu kadar insan olduğunu düşün.
ama pahalıya gelir büyük ihtimalle, Çinli daha ucuza geliyordur.
Ne, hangisi?
Yani bir Çinli üretmek bunu yapmaktan daha ucuz olabilir.
Çok ayıp ya.
Çinli ucuz.
Ya of.
Bunun fiyatı belli mi? Bir defa oradan fiyatını söyleyeyim.
Daha fiyat yok.
Bu abi 19 bin dolar falan olur.
Ona takılma. Niyet önemli. Zamanla bunun maliyeti düşecek. Alüminyondan yapacaklar. <laughs> Bilmem nesi plastik olacak. Önemli olan o. Fiyatlar düştüğü zaman bir de tabii adam diyor ki ben bunu bu amaçla yapıyorum. Sen diş fırçalamak versiyonunu işte yazılım olarak takarsın, onu yaparsın. Ona göre geliştirecek bir sürü firma. Ama düşünsene maliyetlerin düştüğünü. Çok acayip bir şey olabilir.
Yani bayağı bir düşmesi lazım. Ama benim başka endişelerim var. Nerede duracak abi gece? Yatacak mı mesela? Bunlar beni ilgilendiriyor.
Ya Ya ayakta dursun, sana ne?
Pijama giyecek mi?
Ayakta dursun hocam.
Tedirgin eder abi evde bir şey mesela. Kendi kendine mi yıkanacak? Kendi kendine mi temizleyecek?
Abi şu anda daha bu portakalda vitamin daha hani fikri düştü. Sen pijama giysin mi diyorsun? Onun <laughs> pijama üreticisi olacak. Ya AirTag'lerde bile bilmem neleri var.
Doğru.
Hepsini yaparlar.
O kuyruk vardı, bir hafta konuşmuştuk. O kuyruğu buna takabilir miyiz? Düşünüyorum.
Takarız ama bir saniye ciddi bir şey konuşalım şu programda ya.
Ya nasıl ciddi konuşayım? Şu karşıma getirdiğin şeye bak ya.
Bence çok güzel bir şey. Böyle okşarsın bunu böyle pürüzsüz pürüzsüz. Ya şey düşünsene abi, Universal Basic Income'da ne olacak şimdi? Yani bütün ülkeler hani biz buna varız varız diyorlar da bu sene de İskoçya galiba katıldı.
Onun bununla alakası ne?
Amerika para da verebilecek insanlara. Yani şu olacak abi, bir sürü insana burada çok ciddi bir işsizlikten bahsediyoruz aslında. Fabrikalarda çalışan insanlar vesaire atıl duruma düşecekler. Amerika bunlara para verebilecek. Yani sen evinde otur, bu arkadaş senin yerine çalışsın dendiğinde ülke ayağa kalkacak ya, Amerika diyecek ki hop otur, al sana para. Oturduğun yerden hiç çalışmadan paran olacak. Çin bunu yapabilecek mi?
Onu bilmiyorum ama Türkiye kesin taksi plakası gibi bundan 10 tane alan adamlar var orada. <laughs> Botlarım var benim.
<laughs> Bot. Bot.
Oh, ben oturuyorum onlar çalışıyor konsepti ülkemizde çok sevilen bir konsepttir.
Evet. Vallahi yıllarca Anadolu'daki <laughs> düzeni eleştirdik. Adam kahvede, kadın çalışıyor. Şimdi al Amerika'nın en yukarıdaki adamı bunu tavsiye ediyor işte.
Şimdi Eskişehir'de 160 botu olan bir adam kahvede sigara içer değil mi? <laughs> Pardon. Elon Musk arıyor. Alo. Evet Mustafa. Daha çok konuşacak şey var ya.
Hadi konuşalım.
Ben istiyorum bu robottan.
Tamam.
Alabilir miyiz?
Alırız.
Elon'u arayalım. Ben kesinlikle inanmıyorum çalışacağına.
Ofiste şöyle bir şey karar verdim. Bundan sonra hiçbir şey itiraz etmeyeceğim. Alalım alalım anasını satayım.
Bunu yapamaz abi. Duvarda delik aç.
Hı.
Fiber optik kabloyu öbür tarafa geçir. Mümkün değil böyle bir şey yapması.
Abi o zamanla olacaktır.
Ama Doğu yapıyor.
Konu burada Doğu değil yani. Doğu'yla sen Tesla botu karşılaştırma. Doğu'nun yap.
Oğlum Doğu çok iyi. Asgari ücretle çalışıyor herif. Kaç para vereceğim gelene?
Abi Doğu, bak Tesla botun herhangi bir şey kırabileceğine inanıyor musun burada? Bir kere sensörleri var. Bir şeye yaklaşmaz etmez yani.
O Tesla robotu söyle şu şemsiyeyi aç da bakalım ne oluyor.
Ya ben sanki diyorum ki bot her şeyi yapar. Ya böyle bir iyi niyeti var adamın. Diyor ki ben böyle bir şey hayal ediyorum diyor. İşte kimse artık elini diyor pres makinesine kaptırmayacak diyor.
İşte ben sana gerçekten şunu söyleyeceğim.
Hı.
Türkiye'de 2825 liraya insan <laughs> istihdam edebiliyorsun.
Doğru.
Bunun altına giremez Elon Musk. Çocuklar yanlış anlamayın.
Maddi olarak bakmayacaksın. İnsaniyet için robota ihtiyacımız var.
Ne yapacağız?
İnsanlık için. Yani elini kaptırmayacak pres makinesine.
Onun için de fazla pırıl pırıl ya. Yani torna tesviyede çalıştıramazsın bunu abi.
Ya ona göre eldivenini yapacaklar, bilmem nesini yapacaklar. Yıllar önce Avusturya'da birkaç tane fabrika gezdim. Çoğunda Türkler çalışıyordu ve şalt ve balast fabrikasıydı. Ayrı ayrı fabrikalar. Yanılmıyorsam sadece şunu yapıyorlardı. Banttan geçen bir yerden bir üçlü, üç bacaklı bir çip alıp dönüp şu hareketi yapıyorlardı. Ve bunu bir saatte maksimum yapabilmeleri için bir eğitim almışlar. Yani şöyle alıp da böyle değil de el böyle gelecek falan. İşte Bu işler için robot çok önemli, çok değerli bir şey. Ama onun dışında nereye gider zaten özellikle insanlar korkuyor diye herhalde bir brief almış. Vallahi sonrasını bilmiyorum. Biz şu anda bu kadarını hedefliyoruz. Ondan sonra kim ne yapar, nereye gider bilmiyorum diyor.
Çay koyamaz, ben sana söyleyeyim. Açık çay de mahvolur.
Senin amacın ne? Yani gerçekten robot mu yapılmasın?
Yapılamaz. Teknoloji orada değil.
Yapılacak.
Ya yapılır, biz görmeyiz ama.
Evet, biz görmeyiz, yapılır, işsizlik olur. Ben işin o kısımlarındayım. İşsizlik oldu, ondan sonra ne olacak? Bu işin işte toplumsal boyutu var, psikolojik boyutu var. Nasıl olacak yani? Bak mesela otonom arabayı yıllar önce zaten bütün markalar yaptı. Yıllardır uğraşıyorlar. Kırmızı ışık yandığında otonom araç durur mu? <laughs> Durursa yaya ona güvenip karşıdan karşıya geçer mi? Her şey insanda bağlanıyor.
Evet, dolayısıyla asgari ücret müthiş bir şey diye düşünüyoruz ve
Doğu, sen kaç kilo kaldırabiliyorsun maksimum?
Kendim kadar kaldırırım.
110 kilo kaldırabilir misin? Oğlum halterci misin sen?
Şeyin ne?
Herif hiç ayar da yok herifte.
Saatte kaç mil gidebilirsin?
<laughs> Kilometreyle çalışıyorum.
Tamam, kaç kilometre gidersin?
Kaç yakıyorsun peki?
Çok yakıyor oğlum bu.
Ya 1 kilometre giderim herhalde saatte.
Tamam, bu 8 gidiyor işte, bu daha iyi.
1 kilometre. Normal insan yürüyüşü 5 kilometre. Bisikletle 20 gidebiliyorsun.
Bu da 8 gidiyor işte.
8 fena değil. Evet, hızlı yürüyor yani.
Şimdi bu robot muhabbetini ve geyiğini kapatarak ikinci ve İlker'in çok daha ilgisini çekecek ürünümüze geçiyoruz.
Kedi.
Kedi.
Yani ürün kedi değil. Yarı otomatik kedi kum temizleme makinesi. Bunu daha önce de konu edinmiştik.
Yok ama bu başka.
Yani benzer bir şey konuşmuştuk.
Daha önceleri sen bir dertten bahsetmiştin ya, bunun şeyi yapılamıyor mu diye, daha kolay.
Bu dert şu anda daha da büyük bir şekilde üstümde. 3 tane kedimiz var. Daha sadece Pınar'la ben temizliyoruz.
Evet.
Diğer arkadaşlar ellerini sürmüyorlar.
Ve İlker'in kedisi Pınar'ın burada ağlıyor olması lazım.
Sırf bu iş için birisini almayı düşünüyorum.
Doğru. Şimdi ürünümüz Woof and Meow isimli bir ürün.
Woof and Mew.
Evet. Şimdi sen bu ihtiyacını dile getirdikten sonra çok araştırdım. Kedi kakası temizleyicileri üçe ayrılıyor. Bir, mekanik olanlar. Onlar örnek sensin. Elini alıyorsun, bir yere atıyorsun. İki, birazdan inceleyeceğimiz yarı otomatik olanlar. Bunlarda bir mekanizma vesaire bir şey yok. Basit bir mekanizmayla temizleniyor. Üçüncüsü de tam otomatik olanlar. Onlar böyle buzdolabı gibi bir şeyler. Hayvan tırmanarak giriyor. Küçükler giremiyor.
İçinden hayvan da kıyma olarak çıkabilir onun, öyle bir şey.
Abi şey çok komik. %95 oranında hayvanın kakasından hayvanın sağlık durumunu, kilosunu, bilmem nesini, psikolojisine kadar ölçüyor.
Ha.
Çok acayip bir şeyler var tabii.
Ha, o da var.
Ama çok büyük cihazlar, çok sesli çalışıyorlar ve ufak hayvanlar giremiyor onlara.
Girer de çıkabilir mi ondan şüpheli.
Giremiyor, çıkamıyor. Girmişken bari tam yapayım diyor. Uzun süre kalıyor kahvesiyle, gazetesiyle. Dolayısıyla bu Woof and Meow aralarında en optimum olanı Meow.
Woof and Meow. Seyredelim videosunu. Şununla girmek istiyorum. Motorless diye bir şey olamaz. Motorsuz.
Evet.
Motorsuz yapmışlar.
Evet, çünkü manuel olarak çeviriyorsun, ayırıyor.
Bu bir özellik olabilir.
Çok önemli. Çünkü içinde kedi kalıyor, kedi korkuyor, bunun sesi var. Acaba elektriği çarpar mı vesaire gibi konular.
Elektriğe bağlan.
Neyse, önce bir üründen bahsedelim.
Gayet akıllıca bir şey.
Çok basitçe kedi kakasını kumundan ayırıyor. Bu.
Bravo.
Şimdi sen dertlerini anlat diye aslında bunu getirdim. Senin ne derdin var bu kadar kedilerin kakalarıyla hep? Ben hani burada O kadar herkes bir şey yapıyor. Sabahtan akşam 14 saat çalışıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorsun. İki tane kedi kakası şey ettim de diyorsun ki <laughs> kedilerin kakaları benim üzerimde diye. Nedir abi?
Sen yap.
Kedi senin. Ben kedi alsam sevdiriyor kendini hayvan.
Ne demek senin ya? Severken herkes seviyor. Abi kedi kakası çok büyük bir problem. Ben yıllardır bu işle uğraşıyorum.
Evet.
Sabah akşam. Evden çıkmadan önce ilk yaptığım şey odur.
Şimdi Woof and Meow'un şöyle bir avantajı var. Bir kere koku bıraktırmıyor.
450 bin dolar toplamışlar. Biz yıllardır burada bu kadar insan uğraşıyoruz.
Çok mantıklı değil mi? Sadece çeviriyorsun, kakayla kumu ayırıyor, kumu tekrar kullanıyorsun. Kızartma unu gibi yani tekrar tekrar kullanabileceğim bir şey.
Acaba çalışıyor mu yani?
Her şekilde çalışıyor.
Yani bazı şeyler düşmeyip orada kalırsa böyle bir içinde böyle
Parçaları ayrılabiliyor, bulaşık makinesine giriyor ya da elle temizleyebiliyorsunuz.
<laughs> bulaşık makinesine girmiyordur abi, ne yapsın?
Bazı plastik parçalar bulaşık makinesine giriyor.
Gibi olur mu öyle şey ya?
Peki girmiyor yani burada tanıtımını yapmış adam.
Oğlum boklu şeyi çamaşır makinesine koyulur mu ya? Gerçekten güzel bir ürün. Kaç paraymış? Cezasını söyle.
200 dolardan 180 dolara düşmüş durumda ama biraz daha üründen bahsetmek istiyorum.
180 dolar. Asgari ücret. <laughs> Ne kadar? Bir dakika.
Öyle deme ama bu madem bu kadar herkesin derdi, hem fiyatı çok uygun hem birkaç tane kedi için, yani tek bir kedi değil aynı anda 3 kedi yapabiliyor affedersin. Onun dışında bir de şu çok güzel, kedi yaptı mesela bizimkinde yaptı çıktı bütün buralar böyle ayağından kum kum oluyor her taraf.
Çok iyi.
Bunda öyle değil, kum olmadığı için rahatça her tarafa dolaşıyor.
Nasıl? Nasıl kum olmadığı için?
Ayağında kum kalmıyor bunda çünkü ızgaralara basıyor.
Ha, anladım.
Yani artık kokusu yok, bilmem nesi yok. Yani böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa daha ne bekliyorsunuz? Alın diyeceğim.
Ama alamıyoruz çünkü ülkemizde yok.
Alamıyorsunuz. <laughs>
<laughs> Peki ürün çıkmış mı?
Ürün çıkmak üzere. Çok akıllıca bir ürün. Dolayısıyla yani çok enteresan. Adam orada robot yapıyor. Biz burada kedinin kakasını nasıl temizleyeceğiz <laughs> derdindeyiz.
Kedinin kakası çok daha gerçek bir problem çünkü.
Ya ama şimdi robot temizlese onu.
Yani sıçıyor.
Düşün, robotlarla kediler. Bu Aliens and Cowboys diye bir film vardı ya. Çok daha ilgi çekici bence. Cats and Robots diye.
Robot böyle bir şey yapabilse robotu da hemen alırım.
Ne yapsa?
Kedi kumunu temizleyebilse.
Abi o kadar robot üretiyorlar. Ne iş için? Bu iş, böyle işler için zaten. Ne diyor? Sıkıcı, tehlikeli ve tekrar eden işler için diyor. Tam kedi kakası temizlemek için. O zaman üçüncü ürünümüze geçiyoruz artık. Üçüncü ürünümüz Prinker. Çok uzun zamandır konuşmak istediğim bir konu.
Ne o?
Dövme. Dövme konusunu bir konuşalım. Bu çok önemli değil. Prinker üründen bahsedebiliriz.
Ürünü bir görebilir miyim?
Ürün şöyle bir ürün. Kabaca dövme yapıyor.
Nasıl ya? Bu kadar çabuk mu yapıyor?
Evet, kalıcı dövme değil, geçici dövme. Aplikasyonu var, tam sevdiğin gibi. İstediğin modeli seçiyorsun, kendin model yapabiliyorsun.
Mustafa bu olmaz ama. Bu dövme değil ya.
Hayır, bu geçici dövme. Prinker bir geçici dövme cihazı. Sabunla temizlenebiliyor. Çok hızlı istediğiniz modeli seçebiliyorsunuz, kendiniz çizebiliyorsunuz.
Ve gördüğüm kadarıyla app'i de var.
App'i de var. Sudan etkilenmiyor ama sabunla ovuşturursan çıkıyor.
Printer yapmışlar. El printer'ı.
Dövme printer'ı gibi bir şey.
Zaten printer.
Bu isim konusunda ecnebiler çok yaratıcı gerçekten.
Evet, çok iyi.
Dövmen var mı?
Hayır abi, ben dövmeye pek taraftar değilim.
Niye? Bunu konuşmak istiyorum.
Bir insanın vücuduna bir şey yazdırması garip geliyor bana. Görüşmek üzere. <laughs> Sende var mı?
Dövmem yok. Kamu olsun isterim. Bu ilkokulda ev çiziyorduk ya bacası tüten. Ondan istiyorum.
Sebep?
Benim için çok anlamlı ya.
Tamam.
Kedi geçti, farkında mısın?
Evet.
İşte bu arkadaşların boklarını temizliyorum her gün arkadaşlar ve gördüğünüz gibi buna rağmen hiçbir minnet görmüyorum. Kedilere çok iyi davranmalıyız.
Kedilere çok iyi davranıyoruz zaten.
Sen dövme ister misin?
Abi dövme isteyenlerin iki büyük derdi vardır. Bir, ne? İki, nereye?
Bir dert daha ekleyebilir miyim?
Söyle.
Gerçekten zımba gibi bir vücudunuz yoksa dövme yaptırmayın.
Hayır, vücudum zımba gibi değil ama vücudumun zımba gibi olan yerleri var. Onlara dövme yaptıracağım.
Neresi mesela? Ben hiç görmüyorum öyle bir yer.
İşte sen beni buraya getirme.
Süs ya süs. Üstüne süs yapıyorsun.
Tamam, erkeğin makyajı saçıdır diye bir berber beyefendinin lafı var. Abi çok estetik bir şey bir kere.
Bizde olmaz onu diyorum.
Ha, ama güzel vücudumuz olursa ya ben ana olarak mesela Ali'nin ismini bir yere yazdırayım istiyorum. Ama orada da mesela göreceğim bir yer olmasın bence. Yani insan sıkılır. Geçen gün çok komik. Yaren gitti işte Fluze için dövmeci programı çektirirken aa bu ne güzel deyip dövme yaptırmış. Lan bu kadar basit olmamalı yani.
Evet, Gülsema'ya yaptırmış olması daha da üzücü zaten.
Ciddi misin?
Haberin yok mu senin? Gülsema yaptı onu.
Oo, helal olsun.
Sadece çizmek değil, yapışını da o yaptı.
Bu tecrübesi var mıymış?
Yaren işte hastanede epeydir. <laughs>
Ya dövme konusu enteresan ama bana çok estetik geliyor. Yani acayip şeyler var ya.
Ha.
Ama hastalık herhalde. Yani bir iki tane yaptıran her tarafını yaptırıyor ya.
Angelina Jolie de güzel dövmeler vardı.
Fiyatı 2500 lira.
Evet, fiyatı 2500 lira, yani asgari ücretten ucuz.
Evet ama
<laughs> Bir eleman alacağınıza bir ay boyunca istediğiniz yerinize
ya abi biraz düşünsene, bundan bir tane alıyorsun. Tatil yerinde herkese istediğin gibi dövme yapıyorsun. Tanesini 50 liradan yapsan 50 tane yaptığında parasını çıkartıyor.
Flu TV. Hı, Flu TV.
Ondan sonra sırf kar.
Ink de var.
Tamam, o bir tane ink geliyor. İstiyorsan onu daha fazla şey malzemesi yapıyorsun.
O app neye yarıyor?
App üzerinden hazır modelleri bulabiliyorsun. Çok daha kolay oluyor. Sürekli yenileniyor. Mesela şimdi Halloween'le alakalı yeni modeller geliyor. Önemli olan suya dayanıklı olması ve çocuklar için de sağlıklı olduğu söyleniyor. Yani çocuk vücuduna zarar vermeden. Dövme acılı bir şeydir ya. Özellikle böyle çok büyük yapanlar için. Gerçi bunda çok büyük bir şey yapamıyorsun. Bir motifi tekrar ederek büyük bir dövme haline getirebilirsin ama o acı işi enteresan. Nerelerine yaptırıyorlar ya. Göz kapağına dövme yaptıran var. Abi ben bir hesap takip ediyorum. Duygu söyledi. Yani insanların bu kadar çirkin, yanlışlıkla kötü yerlere yaptırdığı bir tanesi, adam gözünü kapatıyor. Buraya göz dövmesi yaptırmış, gözü açıkmış gibi oluyor gibi saçma sapan şeyler.
Güzel bence.
Evet evet tabii ki. Çünkü saçma sapan ya.
Kesinlikle kül yutmaz.
Evet.
Kesinlikle kül yutmaz.
<laughs> Senin için güzeldir.
Bedenle problemim var benim ya. Beden sahibi olmak istemiyorum.
Çünkü sen bir kavramsın değil mi onlarla?
Yani aktarılsa.
Ne aktarılsa.
Yani bilgisayarda dursam ben, NAS'ta dursam mesela.
Abi daha 3 gün önce NAS'taki her şeyi sildiniz. Yani sen şimdi bu kadar kolay kaybedilecek birisi değilsin bizim için.
<laughs> Beni silerler onlar değil mi?
<laughs> Şeyde.
Hocam ben sildim diye gelirdim.
<laughs> Hocan yok artık, yok.
<laughs> İlker Hoca'sın backup'tan getiriyor ama 2 sene önceki backup. Tarih programı ne durumda diye çıkıyor.
<laughs> Yok sen kendini <laughs> bir yere aktarma abi. Böyle biraz daha kanlı canlı kal.
Beden çok büyük bir külfet ya.
O senin benim için öyle. Zargana gibi insanlar var. Onlar hiç külfet değil.
Fark etmez abi. Külfet derken ağırlıktan bahsetmiyorum. Bakımı yok, yıkaması yok, tırnağını kes, <laughs> sakal tıraşı, iğrenç iğrenç şeyler.
Oo. Ben daha yeni şimdi 2 sene 50 bin bakımına gireceğim. Ona para biriktiriyorum. Bir ton derdi var valla.
Diş derdi bitmez abi.
Evet.
Korkunç bir şey ya. Aslında şimdi aklıma süper bir fikir geldi ya. O botları yapıyorlar ya.
Hı.
O botların içine beni atabilir mi acaba? Buna varım.
Ama ondan sonra fişini çektiğimiz an
Pilsiz bırakmazsanız şarjımı yapın.
başkasına senin şarjını yapmak üzere nasıl güvenirsin ya?
Hele Doğu'ya.
Mezar taşında yazar. Ay pardon ama iyiyle.
Arkadaşlar Mustafa Seven'in odasında 6 tane keyboard var. Geçen gün bir keyboard gerekti. Doğu da sağ olsun eline ilk gelen keyboard'u aldı geldi ve dehşete düştüm. Bilgisayarcı da yanımdaydı. İkimiz de dehşete düştük. Çünkü PS2 bağlantısına sahipti. PS2 bağlantısı 1998'den beri <laughs> hatırladığım kadarıyla.
Bir gün lazım olur.
Sonra baktım odasındaki 6 klavyenin 3 tanesi falan PS2 bağlantısıyla çalışıyor.
Bir gün lazım olur.
Bilmeyenler için Google edebilirsiniz. 1995'te falan bilgisayarlar USB henüz daha olmadığı için mouse bağlantılarını, klavye bağlantılarını PS2 denilen sefil bir adaptörle yapıyorlardı.
Yine de bir daha sormadan eşyalarımı atma.
Atmaya çalıştım. Gece bir baktım geri gelmiş. Sen mi onu geri getirdin?
Hayır canım.
<laughs> Birisi oraya geri koymuş. Niye atmadınız bunu diyorum bota. Orada bot var.
Evet.
Hocam bize ait değil ya ondan atmadım dedi.
Tamam, bu saçma konuşmayı bırakıp dördüncü ürünümüze geçiyoruz. Dördüncü ürünümüz en zayıf ürünümüz.
Şimdiye kadarkilerin gücüyle <laughs> o da toparlanır bence.
Aradan
Upcore One Click for Long Lasting Perfect Posture.
Posture.
Duruş bozukluklarınızı tek bir dokunuşla yok eden mükemmel bir ürün. Bu tür ürünlerin numarasını sana açıklıyorum. 237.742 dolar kazanmışlar bu arada. Yani toplamışlar. Gerçekten. Herkes bizden çok para <laughs> kazanıyor Mustafa. Bunun farkında mısın bilmiyorum.
Şimdi bu ürünle alakalı kötü bir şey söylemeyeceksin umarım.
14 gün. 14 gün neden önemlidir? Evet.
Alışırsın ve unutursun.
<laughs> Asıl sorun bu. 14 gün önce onu aldığını unuttuğun için rahatlıkla <laughs> ömür boyu devam edersin.
Dik durmak da zormuş ya.
Çok zordur ya.
Şimdi bu ürün ikiye ayrılıyor. Bir tanesi daha basic bir ürün. Videoda gördüğünüz gibi. Diğeri biraz daha profesyonel, karını da çalıştırıyor ama özetle postürünüzü dikleştirmeye yarıyor. Bir de sürekli böyle pulse vererek güçlendiriyor kaslarını. Kaslar güçlendikçe sen daha dik duruyorsun, daha dik duruyorsun, daha dik duruyorsun diye gidiyorsun böyle.
Harika ürünler bunlar. Bunlar beleşçi ürünleri.
Ama çok fazla insanın bu oturma derdi var ya, adamlar şeye bakıyorlar.
Var.
Milletin derdi ne? Önemli olan problemi saptamak.
Doğru.
Çözümünü işe yarasın yaramasın bir şekilde satıyorlar diye düşünüyorum.
Ama bana bundan alır mısın? Pahalı.
Alırım. Ben sana her şey alırım. 100,
Çünkü biraz benim sırtım ağrıyor gerçekten. Kurgucular bu derdi çok yaşar.
100, 150 dolar civarı bir şey.
150 dolar tabii ya, bir şey değil. Yani asgari ücrete kıyaslandığında.
Evet. Ama biraz da karınlı olandan alayım. 169 dolarlığından alayım da karnın da biraz tık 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 yapsın.
Karnı da biraz tabii. Eritiyor mu peki? Eritme de var mı?
Yok, sadece işte pulse veriyor işte.
Bum
Vınk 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 yapıyor. Onunla yaşı üzerine gömlek giyebiliyorsun. Kadınlar çok daha rahat kullanabiliyorlar. Esnek istedikleri hareketleri yapabiliyorlar falan filan.
Nereden buluyorsun bu ürünleri Mustafa?
Çok çalışıyorum. Yani yaklaşık 200 ürün arasında 4 tanesini sort edip önünüze getiriyoruz her programda.
Gerçekten. İlk çıkan 4 ürünü getirmişsin gibi görünüyor.
Hayır hayır. Bakın bu programın çekilme hızından çok daha yavaş ürün icat ediliyor dünyada. Yani 4 tane ürünü getirene kadar bir 2 ay geçmesini bekliyoruz. Çok ürün var ama işte onları aralarından eleyip burada en senin işine yarayacak, senin gülüp eğleneceğin.
Peki haftanın en saçma ürününü seçelim. Ne zamandır bunu yapmamıştık.
Evet. Şimdi bir kere robot konusu çok ciddi bir konu.
O bir ürün de değil zaten. Yani onu geçelim.
Ürün değil fikir. O fikri çok beğendim. Yani zaten ben beğenmesem ne olacak? Eninde sonunda olacak diyor.
Kedi ürününü de yani güzel ürün. Saçma ürünü seçiyorum şey.
Hayır deme. Ya o çok çok insan.
Evet. Prinker en saçma ürün.
Sen hiç Kemerburgaz'da sahilde dövmeci görmedin mi? Millet kuyruk oluyor ya.
Kapışır Upcore'la. Ya bu tür ürüne Upcore'lara ben hastayım tabii biliyorsun.
Ben Upcore'u seçiyorum.
Upcore, evet doğru söylüyorsun.
Çünkü
Evet, ne dersin Mustafa?
valla rüzgar gibi geçti demek istiyorum.
Bu hafta da saçmalığa doyduk. Tatlılarımız gelmiş midir Yemek Sepeti'nden söylediğimiz?
Ah şimdi geldi.
Evet sevgili arkadaşlar, dünyanın en saçma teknoloji programında Mustafa Seven'in bulduğu birbirinden saçma ürünleri bugün de konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum ve arkadaki kedimize selam ediyorum.
Bay bay.